Laborantlar, çocuğun babasının kim olduğunu öğrenmek için hemen D N A eşlemelerine başladılar.
Sizce Ümit Ada'nın hamile olduğunu biliyor mudur dersiniz?
Yok, sanmıyorum. Zaten evlenmek istiyormuş. Adadan çocuk istiyormuş. Ben Ümit'in Adanın katili olduğunu da düşünmüyorum.
Nereden vardınız bu kanıya?
Ümit ne kadar sinirli bir adam olursa olsun hayalini kurduğu bir aileye zarar vermez. Şu Ümit'le bir daha konuşalım. Hadi Selim sallanma.
Ümit'in aldatıldığından ve Adanın hamile olduğundan haberi yoktu. Bu durumda Orhan Başkomisere göre Ümit suçlu olamazdı.
Serbestsiniz. Sağ olun. Çocuklar sizi eve kadar bıraksın. Şehir dışına çıkmak yok.
Ee, tuvaleti kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. İncelenen lokuslarda dışlama görüldüğünden Ümit Kara'nın biyolojik baba olamayacağı, Yusuf Sarıoğlu'nun yüzde doksan dokuz olasılıkla baba olduğu sonucuna varılmıştır.
Ne yapıyorsun sen ya?